Herkese merhaba. Ben Eray. Yanımda. Adını söyler misin?
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de Burak.
Bugün modlarla soralım.
Eray'la birlikte Modlu Survival oynamak istedik. Ve şimdi de oynayacağız.
Benim bilgisayar öldü bir saniye.
Evet, gördüğünüz gibi şu an Modlu Survival'a başladık. Yeni bölümlerle tekrardan karşınızda olacağız.
Daha bitmedik.
Evet. İyi seyirler ve sistemlerimizi görürseniz bayılırsınız arkadaşlar. Yani biraz oynadık. Çok acayip bir sistemler yaptık.
Sadece 4.
Tabi neyse, şimdi videodayız, söylemeyeyim. <laughs>
Çekil. Domuz. Ölsen artık.
Arkadaşlar sistemleri daha çok ben yapıyorum, haberiniz olsun.
Ana bacı sor.
Eray bazı şeyleri yapıyor. Yani ben bilmediğimi o yapıyor. Onun bilmediklerini de ben yapıyorum.
Ben genellikle Burak'tan <laughs> önce oluyorum. Hani nasıl desem zırh falan her zaman ben önce yapıyorum. Burak daha gelişmiş yapıyor sonra. Uğraşıyor uğraşıyor sistemlerle.
Ama sen yapıyorsun tamam da ben daha da gelişmişini yapıyorum. Ölümsüz bir zırh yapıyorum.
İşte. Hani bizim şansımız da şu. İlk başta direkt demir çıkıyor.
Oha, inek çiftliği var burada.
Sonra bir creeper geliyor öldürüyor.
Aynen öyle, hep öyle oluyor. Burada inek çiftliği var.
Gel, kömür de var burada. Biraz odun getirsene. Crafting table yapacağım.
Tamam da burada bir sürü inek var.
Öldür. Bende bir tane domuz eti kaldı sadece. Bu arada mod pack'imizi söyleyelim. Tekkit Klasik.
Server bana ait.
Evet. Şöyle bir kazma. Allah gitti. Bir saniye arkadaşlar. Hat düştü yine arkadaşlar. Özür dileriz. 1, 2. Bırak. Geldi mi?
Evet.
6 tane. Bak şimdi şansımıza yine 6 tane demir çıktı. Birazdan öleceğiz.
Ben yukarıda kalacağım ölmemek için.
Gel. 9 tane taş yapayım da kömür de var burada.
Bir dakika, crafting table yaptım, geliyorum.
Burada vardı.
Neyse.
Fırın yap acilen çünkü çok acıktım.
İki tane crafting table. Zaten demirleri de ısıtacağım. İki tane de şey kömür yetiyor zaten.
Al.
Isıt sen. Sen ısıt ya. Isıtınca verseydin iyi olurdu.
Ben inek keseceğim, inek.
Bir tane yetmez ki. Bir tane daha yapayım. Hatta iki tane daha yapayım da domuzlar da hemen pişsin.
Ya zaten yakında kömüre bile gerek kalmayacak.
Bu arada gece oluyor.
Gece mi? Ne zaman gece oluyor?
Bir baksana.
Yakında öyle bir sistem yapacağım ki hiç kömüre bile gerek kalmayacak.
Ne olacak o sistem? Benim bildiğim bir tane alet vardı. Işık. Bir dakika ya, burada Thaumcraft var mı?
Minecraft derken?
Thaumcraft 3 falan filan. Yok mu?
Vallahi bilmiyorum, şu an yarım etim kaldı benim.
Bakıyorum şu an ama sanırım yok gibi.
Bunları ben alıyorum çünkü yarım etim kaldı.
Hatırlıyor musun? Aha, gece oluyor. Hani ilk başta ikimiz oynamıştık ya, bir petrol bulmuştuk. Hani sığdıramıyorduk depolara. Keşke öyle bir şey bulabilsek.
Ha. Ya ayarlarız bir şeyler. Zaten izleyenler de görecek. Videoları yarım saatlik yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Veya daha kısa.
Şimdi yarım saatlik ben isterim. Hani yüklerim. O kolay iş. Yüklemek kolay iş de hani 15 dakika sınırı var ya.
Ya zaten şey... Zaten o bir videoyu yüklerken bir videoyu çekeriz, sorun olmaz.
Ya, o kolay iş yani. Bu arada 3 tane daha pişiyor. Demirler pişti. 3 tanesini ben pardon. Bir tanesini yere attım. O senin.
Fark etmez ya.
2 tane daha pişiyor. Demir kazma yap.
Bir video çekmeden önce hani bir otomatik kapı yapmıştık ya, hatırlıyor musun?
Evet, süperdi. Acaba normalde çekebilir miyiz?
Ya, müsait olduğumuz boyunca çekeriz, sorun olmaz.
Gel mağaraya inelim buradan.
Tamam.
Ölmezsek.
Arkadaşlar benim klavye sorunum vardı, onu hallettik. Öyle başladık videoya. Yoksa bayağı bir ses olacaktı klavyede.
Allah bismillah, gelsene buraya. Demir kazmayla dalmak istemiyorum zombiye.
Bir dakika geliyorum.
Yardım eder misin?
Kaç kaç.
Allah geliyor.
Ben bir tane kılıç yapayım.
Benim tahta kılıç.
Taş yapacağım ben. Tam yetti ya. İki tane taşım varmış. Ama bizim...
Yalnız canavarlar çıkmaya başladı.
Evet.
Mağaranın içine bir ev yapalım şimdilik.
İlk başta illaki mağaranın içini yapacağız. Ama güzel bir alan bulalım. Şöyle. Aslında burası güzelmiş de. Şöyle bir dağ. Şu dağ.
Demirleri aldım.
Nerede demir vardı ki? Ha. Pişiyordu. Creeper. Creeper var. Fail. Patladı. Ve iki kalbim gitti.
Ben içeri doğru kazmaya başlıyorum.
Ha, oradan mı? Gel şuraya değil de. Ne tarafa doğru yapsak?
Gel gel, mağaranın içine yapacağım.
Aşağısı. Mağaranın içine. Orası iyi. Bak hem güzel bir alan. Gelsene be. Yukarıya çık. Bak şura.
Ha.
Şöyle taşlarla kapatırız biraz. Kazalım içeriye doğru.
Görmedim orayı.
Buradan kömür demir kazmıştım. Kömürle demir.
Demir kazma bayağı bir uzun yani.
Aynen. Normal oyunda bu kadar hızlı mıydı?
Yani arkadaşlar bu arada
1.6.2'de bir survival dünyası açmaya çalıştım. 2'de bir oyun çöküyor. Hani açılmadan daha. Öyle sinir oldum ki. Neyse.
forum.eraroynuyor.tk için bayağı bir hizmet harcadık. Yani neredeyse 60 dolarlık bir şey. Yani öyle söyledi arkadaşım ama benim için kolay oldu.
Evet arkadaşlar. İçeriye hapsettim seni.
Ama ziyaret etmeyi de ve kayıt olmayı da unutmayın sitemize.
Evet, duyurular ve haberleri hani en çok oradan yapacağız. Facebook adresinden değil de. Aslında Facebook adresimizi de kullanabiliriz. Hani hiçbir şey yok neredeyse.
Yani zaten Facebook geride kaldı.
Bir tane bile paylaşım yok. <laughs> O kadar derece.
Buraları kapatalım.
Ben kömür getireyim diyecektim ki şurada varmış.
Kömür olduğu yerde
Eray yalnız benimle bayağı bir iyi videolar çekeceksin ha, haberin olsun. Ya çünkü biliyorsun bayağı bir sistem yaptık.
evet. Hani çok güzel sistemlerimiz var. Aslında benim değil, Burak.
Evet doğru söylüyor. Sistemlerimiz var derken ona kusura bakmayın. <laughs>
<laughs> Benim yok. Mesela şuradan göstereyim. Neredeydi o zırhlar? Üstüne direkt sol tıklıyorduk değil mi? Ama niye bu chat'te? Ultimate.
Eğer yapımını görmek istersen sağ tıkla.
Ha. Ha. Ya da ben Ultimate'da daha iyi. Zaten hilesiz oynayacağız. O hani geçen sefer bir oynamıştık ya. Orada yaptığımız zırhın adı neydi?
Red Matter.
Evet, yazınca zaten çıkıyor. Evet. Şu aletleri arkadaşlar, şu hepsinin yapımı için bu gerekiyor. Yani şöyle göstereyim.
Ama Red Matter'ın yapımı
Dark Matter için böyle bir sürü elmas gerekiyor. Hani biz nasıl elmasları bulduk?
çoğaltıcı makine yapacağız. Bir de şey, hani bir tane otomatik kazma makinesi vardı ya.
Evet. O çok iyi ya. 12. seviyeden ya da 10'da 9'da falan <laughs> kazmaya başlatıyoruz. Çok güzel oluyor.
Oradan kendisi elmas buluyor. Ben bir tane kapı yapayım.
Ama geçen sefer bir yerde ben demiştim. Hani bir abim vardı ya. Kesin burada diamond çıkar diye. Öyle geçip gidiyorduk yoksa.
Ne yani?
Çekilsene tam altından orada üçlü bir iniş yeri olsun. Aşağı doğru. Şöyle geniş bir yer olacak.
Bu arada arkadaşlar bütün kanallar öneriyor. İlk evinizi mağaranın içine yapın diye veya dağın içine. Çünkü biliyorsunuz canavarlar rahatsız edebilir.
Aslında burada çok fazla canavar çıkmıyor.
Yok, zaten onun için öneriyorlar yani mağaranın içine yapın diye. Çünkü hani böyle creeperlar bazen patlatıyor ya tahta evleri.
Evet.
Yani bayağı bir zarar oluşuyor. Sonra tahtanız yoksa da bayağı bir uğraşmak zorunda kalıyorsunuz ama orada etrafta bir sürü taş olduğu için rahatça evinizi tekrar yapın.
İyi ki şuraya kazmışım ya. Bak şuradan in. İçimden geldi.
Copper.
Copper.
Copper şey yapmada işe yarayacak. Elektrik kablosu yapmada işe yarayacak.
Evet. Az.
Ama en iyi elektriği ileten altın arkadaşlar. Yani copper'dan da yapıyoruz ama altın daha iyi iletiyor elektriği.
Evet.
Yani daha çok sağlıyor elektriği.
Kaçıncı seviyedeyim? 60.
Sağda yukarıda haritada görebilirsin.
Ha. Bir saniye, hangisiymiş? Tamam. 59.
Yavaş yavaş galiba sabah oluyor. Evet. Sesten belli çünkü.
Ben de oyunun sesi açık değil derken açıkmış ama niye ses gelmiyor onu bilmiyorum.
Benim de ses açık ama ses gelmiyor. İlk başta biraz beklemek gerekiyor.
Ben çok bekledim.
Ben tabii sesin gelmesini bekledim ama Eray acele et dedi. Onun için de ses olmadan girdim işte.
Ha, öyle mi geliyor? Bir kere ben beklemiştim, o yüzden gelmiş galiba. Bayağı bekledim.
Evet. Bayağı beklemek zorundasın. Bir de tuşlarla oynayacaksın ki hemen gelsin diye. Yani böyle girip çıkacaksın. <clears throat>
Şöyle.
Arkadaşlar klavyeden bayağı bir ses çıkacaktı. Onun için rahatsız olacaksınız.
Aha, kömür.
<laughs> Onun için o sorunu hallettik, klavye sorununu.
Çak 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 çak.
Rahatça.
Sesler gelecekti. O yüzden biz de hallettik sorunu.
Evet arkadaşlar.
Burada bayağı bir kömür var sanırım.
Aa, ben de yardım edeyim bir dakika. Arkadaşlar bir de GTA
Bu arada 14 dakika oldu. Birazdan bitireceğim.
sonra yeni bir video çekeriz.
Hiç dakikaya bakmıyordum.
Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben GTA 4 videoları çekeceğim. Eray da yayınlayacak. Yani GTA 4 severler de onları izleyebilir.
O zaman burada videoyu bitirelim.
Yani bitir.
Bitti.